Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte aşamalı moda oynuyoruz. İsterseniz hemen ilk maçımıza geçelim. Ee, bu aşamalı modda hmm, on dakika falan tutacağım videoyu. on dakika sonunda şey olacak. Hmm, ne seçilir buraya? Bence bir. Tamam, hadi Dyna'yı seçeyim. Yani ilk maçımıza geçiyoruz. Bu arada son videom dört yüzdü. Son videom dört yüzdü. Ee, izlediğiniz için o videoyu teşekkür ederim. Diyor. Güzel. Bot mu bunlar? Niye çok kötü oynuyorlar sanki? Ay. Bir şey deneyeceğim. Ne? Hı. Mortis. Adamlar bot hallediyor, bizi mi yeniyor? Ya Colt, ne yapıyorsun ya? Öf. Bir aşamalı daha girelim hemen. Bu arada bir planladığım bir video var. Bazı sorunları halledebilirsem o videoyu da çekeceğim. Buraya bence Gale. Evet. Geçelim hemen maça. Bu arada şey planladığım video uzun sürecek yapımı. Hmm, Pilim yüzde on dokuzmuş. Ne yapabilirim? Saldır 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 saldır. Burada kostümüm var. Şey kullanıyor. Karışık kullanıyorum, o gelmiş. Bu arada sizlerin de çekmek çekmemi istediği videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Okurum hepsini. Zaten çok yorum gelmiyor ki. Neyse, çok yorum gelmese de yani. Valla ne diyeceğimi çok bilmiyorum.
Bu arada istersen şöyle yapalım. Bu videoya belki gelir bilmem. on like gelirse bir soru yazarsanız soru cevap yaparım. Ama yüzümü göstermem ona göre ha. Sonra yüzünü niye göstermiyorsun falan demeyin. Şu anlık istemiyorum. Ne oldum? Kaçayım. Clancy arı. Kovalayınca kaçan ateş arı gibi. Bitti. Çok hızlı olmasını dedim. Ee, devam edelim hemen. Ben biraz şey yapayım ha, sesimi arttır, yükselteyim. Yani öyle bir şey yapabilirim. Bu arada önceki videodaki gizemi öğren. Gizemi gösterdim orada. O videoyu da izleyip o gizemi görebilirsiniz. Yani bir önceki mi olur, ondan önceki mi tam bilmiyorum. Yani şey videom işte. Karakter değiştirdiğim video. Öldüm karakteri de gidiyor, geçiyorum. Bu video güzel izlendi. Vur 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 vur. Evet. Güzel öldürdük. Bir daha yapalım. Bu arada kanalımın hikayesini belki merak edenler vardır. Ya aslında benim bir bin abonelik hesabım vardı da YouTube kapatmıştı. Galiba bilmiyorum, Google hesabından mı? Belki o zaman yüzümü gösterdiğim için mi? Bir de bazı çoğu arkadaşım şuna inanıyor benim. İşte diyorlar işte hani işte madem bin abonem vardı par, para niye kazanmıyorsun? Çünkü para para öyle şey yapılmıyor. Yani para için bazı şeyleri yapman gerekiyor işte. Amerika'dan bir şey mi ne ne ya öyle şeyler. Oydu. Ve devam. Oo, gümüş iki olduk. Ay bronz iki olduk. Ustalık seviyesinde meyzinen. Bu arada ben iki bin beş yüz yapmadan bitirmem galiba.
Devam edelim. Günü bence en çok Colette. Oo, Agent bayağı Brawl Pass. Burada belki Brawl Pass aldığım videosu gelir. Ben de kendi kendime video fikirleri üretip duruyorum sürekli. Yani gelir belki. Bu arada e, yapabilirsem eğer şey yapmayı deneyeceğim. Hmm, haftada iki üç video belki. Tam bilmiyorum. Ne oluyor bizim kasaya? Ağzına, ağzına geçtiler bizim kasanın. Hop, iki tane vuracağım. İki tane, bir tane, iki tane. Ya yolda, yarı yolda kaldım. Vurdum olmadı, değmedi kimse. Yani orada olduğu belliydi. Abi ya niye ona vuruyorsun? Abi bunlar ne, ne oluyor? Çekil. Ya abi adamlar bile dislike atıyor ya. Yok bu video şey olmaz. Oraya gelmez. Siz beğendikçe falan işte izledikçe daha mutlu oluyorum. Evet. Bu arada şey düşünüyorum şu an. Belki akşam canlı yayın olabilir. Evet, belki akşam açarım. Hmm, akşam kaçta yapayım bir onu da düşüneyim. Ben bu arada videoda bir metin falan hazırlamıyorum bu arada. Bütün dediklerim aklımdan geçenler. Zaman geçsin diye yapıyorum. Ne yani susup gameplay videosu yapacak halde yapmam yani. Yok. Evet. Şöyle şöyle şöyle. Çok rahat bir win. Bu çift X iki X mi moduydu? Tamam, onu bile göremedim. Son el.
Belki daha, belki bir el daha. Şu anlık son. Bekliyoruz. Maç başladı. Ya bu arada ben <clears throat> videolarda biraz daha şey oluyorum. Yani ne diyeceğimi bilmem. Ne diyeyim ha yani. Bu arada e, gördüğünüz mü bilmem, o hani son at, o karakterde ölen, öldüğüm karaktere geçtim videoda. Demiş ki ben Rus sandım ilk başta. Hele öbürü de yazmış ki adam beş dört yıldır oynuyor. Haklı yani, adam dört yıldır oynuyorum. Hatta şöyle de göstereyim. Aslında bir iki el daha yapılabilir ya. Bakın iki bin yirmi. Ya ben sanki on dokuzda kurmuşum gibi hatırlıyorum. Çünkü ben Brawl Pass'ten önce de vardım. Ben uzun süre oynamadım oyunu ama. Bir iki sene oynamamışımdır. Neden hani oyundan soğuduğum oluyordu. Keşke soğumasaydım. Çünkü ben o zamanlar Brawl Pass alıyordum bazen. Hatta ne bazen işte. Alıyordum her sezon. Yani her sezon alıyordum. Keşke o sezon da alsaydım. Çünkü o krallığı hala çok sevdiğim kostümlerden biri. Pat diye öldüm. Brock. Brock aldı ama ikiye bir atacak. Spike. Spike. <laughs> Spike. Valla ne çeksem falan. Ay. O.
<laughs> Kadın kafamı, Mandy kafama kafama vurdu. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.